Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şimdi göreceksiniz. Hop, bunu alacağız. İnşaatçı Jacky. Bu benim çok hoşuma gitti. Var ya, hayatımın çok hoşuma gitti. Öncelikle deneyeceğim arkadaşlar sizin için. Yani yeşil rengi seviyorum zaten. Jack'in normal kıyafeti hiç hoşuma gitmiyor. Bakın. Çok hoşuma gitti bu benim inşaatçı Jack'i. Gidelim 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 şuraya. Şuraya şuraya. Tam ortaya geçeceğim. Hepsini çekebilir miyim? Çekerim. Böyle arkadaşlar. Ulti rengi değişmiş mi? Yok. Ama benim genelde hoşuma gitti. Amacımız zaten bunu almak. Bu benim çok hoşuma gitti. Pahalı olsa da. Alıyorum arkadaşlar. Aldım. Gelsin. İnşaatçı Jack'imiz. İnşaatçı Jack'i. Aldık vallahi. Bir saniye. Önce şunları toplayalım. Şöyle şöyle, şunlar da önemli yani. Bakalım. Dükkanda ücretsiz kutu var. Ücretsiz kutuları artık seviyorum ben. Geçen sefer Sprout'tan çıkarttım. Bir şey çıkmadı. <laughs> Bir bakalım bir şöyle. Neyse, şimdi videomuz amacı olan şeye gidelim. Jeki. Jeki. Onunla ben çok güzel kasarım ha. Zaten çok da kasılmamış. Max yükseltelim azıcık. Yükselt. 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 Tamam, kaç yaptık? 5 yaptık. Güzel. Ve inşaat Jack'imiz gelsin. Evet. Seç. Bingöl'ün şey neydi ya? Bakayım bir. Oo, tam Jack'lik. Çift. Girelim. Evet, bakalım. Şimdi bakalım bakalım bakalım. Ortada. Ben direkt ortaya yardırıyorum. Ortacıyım ben. Ortacı reis geliyor. Ortacı reis açılın. Bak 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 bak. Herkes de bundan yok işte. Anlatabiliyor muyum? Burada Sprout var. Şşş, Sprout sen kendini bir şey mi? Kaç lan kaç. Şu beni çok darlıyor. Ha! Çok arada <laughs> kaldım. 9 canlı. Bakalım şurada şöyle. Mr. P ateş etsene. Noob Ali. Aynen, tam da noobsun. O kesin. Noob olduğun ortada. Onu anladım bulunuyorum.
Aa, şurada da iki tane varmış. Şşş, şş, alan. Abi ben buraya sıkıştım ya. Hep. Üf, konuşmak istemiyorum. Çok kötü oynuyorum. Evet, Nubali mükemmel bir nubluğunu sergiliyor. Sağ olsun. Neyse. Üçüncü oldum vay. Ben dedim aha kupa kaybettik. Çıkış ne kadar var? Jackie'nin görevi yok mu ya? Bakalım Jackie. Yok herhalde. Jackie. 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 Ödüllere bakalım. Savaş topu. Neyse ben şeye gireceğim. Savaş topunda daha çok işe yarıyor. Öyle. Arkadaşlar bir ulti doldursam. Ama ben savaş topunda daha iyi oynarım. Şimdi Jackie savaş topu karakteri. Bilmeyenleri öğretelim değil mi? Uçma challenge. Dıt. Ay! Baka girdi atlarken. Bak bak bak. Baka giriyor. Lan! Oğlum sen... Ay vuramadım. Ateş et. Vur. Tam çizgide tuttu ya. Baka girmiş az önce arkadaş, siz de gördünüz. Şşş. Aksesuarlar YouTuber olabilir. Tanınmıyor da olabilirim. Alalım ve kaçalım. Şimdi oğlum getirtme lan beni oraya şimdi. Bak hele. Bak. Bak. <laughs> Kaybettim. Çok havalara girmeyelim. Dur. Ha, ben bir şey deneyeceğim. Bir şey deneyeceğim. Şu şey beni çok darlıyor. Abi. Top şeyin oraya git. Aa bak baka girdi. Ay bu da geldi benimle. Ay. Huh, çizgide tuttu. Kaç ran. Şşş. Oğlum, oğlum bak. Ya şu Gale'den nefret ediyorum ya. Gale'ler işte <laughs> topla birlikte uçacağını mı sandın? Ne yaptı? Bir kere oturttum. Ulti. Ulti ya. Şşş. Sal moruk.
Şş, gel buraya. Ya şu Gale'dan nefret ediyorum. Gittim buraya. <laughs> Ateş edemedim. 15 kim önde? Onlar çok bize bastırıyor. Ben olmasam yani yenilmiştik. Benim yanımda bir El Rudo Primo falan. Ay bir tane oturttum da. Ateşle lan. Vursana. Şş. Hah, ölüyorum. Lan az önce ulti atma. Aa, çıldıracağım ya. Genel olarak böyle. Bakayım bir kimler var. Son bir el de yapıp çıkacağım arkadaşlar. Bunu da yenmem lazım yani. Remix var. Uy, eşek şov. Ve bana yenilmez derler. Heh, sonunda bir ümit var. Şş, bana ümit var oğlu derler. Ve efsane bir gol. Şimdi arkadaşlar bu videodan da bu kadar. Yani bence güzel oldu. Yani güzel bir kostüm. Ben beğendim. Görünüş falan da güzel yani. Yeşil zaten en sevdiğim renk. O yüzden aldım. Bir saniye. Şunu bir gitsin. Heh, gitti. Yani bu videoyu burada kapatacağım arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.